Siz kafanıza göre aya çıkamazsınız, çalışma yapamazsınız diye bilimi engelleyen hiçbir ayet yok Kur'an-ı Kerim'de. Tam tersine size vaat edilmiş şeyler vardır der Kur'an-ı Kerim gökyüzünde ve başka yerlerde.
Tabii ki.
Hani araştırın, ibret alın der Yunus suresi, göklerde ve yerde ne yaratılmışlar vardır. O yüzden bunu söyleyen arkadaşlarım bunları bir okusunlar, ona göre değerlendirsinler. Ben bunu tasdik etsin diye 130. 33, 39. mezmurdaki örnekleri verdim. Kendileri de açık kitaplardan takip edebilirler. Ve şunu da söyleyeyim, bazı arkadaşlarımız hala diyorlar ki atmosferin dışına çıkılamaz, Van Allen radyasyon kuşağı var. Bakın, astrofizikçiler ve bütün NASA çalışanları şu şekilde itiraflarda bulunuyorlar. Bakın, Van Allen kuşağı aşılı. Belli bir eğim ve belli bir ivme veya bir sürat karşılığında buraya geçmek mümkün. Böyle bir şey yoktur demek yani saçmalıktan öte bir şey değil. Kaldı ki daha düne kadar telefonlar da yapılamazdı, görüntü aktarımı da olmayacaktı, başka şeyler de yoktu. Ve bugün hepsini yaşıyoruz. Hepsi elimizin altında. Çocukların elinde cep telefonları var.
Evet, şimdi özellikle Kuzeyciğim, 2025 yılının Mart ayında direkt 14 Mart'ta ilk güneş tutulması gerçekleşti. Yani direkt saat 08.58'de, 02.58'de ve onun akabinde de gerçekten buga küresiyle ilgili gerçekten böyle önemli bir durum meydana geldi. Yani 2025 yılının Mart ayında Kolombiya'da Buga kentinde gökyüzünden düşerek kamuoyunun dikkatini çekmiş olan bir metal küre ve yaklaşık böyle 50 santim çapında 2 ve 4,5 kilometre arasında değişen bir kütleye sahip ve özellikle dış yüzeyinde de Ogham ve Sümer benzeri semboller var, yer almakta. Bu da bazı araştırmacılar tarafından, sizler de bir araştırmacısınız, bilinçli bir mesaj taşıdığı yönünde yorumlanmakta.
Evet.
Evet, bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?